Sağ tarafınızda deniz üzerinden yaklaşmasını görmektesiniz. Tam tesisatlı 33 personel. Havasız bölümlerindeki iki taarruz helikopteri ile mühimmat kontrol ile 4 kilometrenin hemen hedeflerine 25 mm doğal Amfibi Tugay birlikleri paletleri vasıtasıyla süratle kıyı hattını geçerek ilerleyen zağlar ile istihkam unsurlarını açmış olduğu geçit ve delikleri kullanarak TCG Alanya
Noktadan atışları gerçekleştiriliyor. Kameraman arkadaşım Can Çetin birlikler ve askeri personel.
Doğu hedefinin bulunduğu bölgedeki ağır silah mevzii ile ateş icra edilecektir. Ağır ateş timinin emniyeti, hafif ateş timi tarafından Serhat ve Galip hedeflerine yapılacak 20 milimetrelik top atışlarıyla sağlanacaktır. Suyla atışlar başlamıştır. Hedef bölgesi atak taarruz helikopterleri tarafından 20 milimetrelik topla ateş altına alınmaktadır.
Hedefler tam isabetle vurulmuş, karşı kuvvet unsurları etkisiz hale getirilmiştir. KİB monteli cirit silah sistemi ilk atışını yapmıştır. KİB monteli cirit silah sistemi ikinci atışını yapmıştır. Bunlar tarafından havadan himaye edilmektedir.
Vallahi çok güzel. Halklara açık olması da çok güzel. Yani çok mutlu, memnun oldum yani.
Buraya zaten bir öncekinde de gelmiştik ve hala geliyoruz. Çok da güzel yani. Zaten savaş uçaklarına falan ayrı bir merakım var. Böyle askereye ayrı bir merakım var. Seviyorum böyle işte savaş oyunları falan çok oynadığım için seviyorum öyle şeyleri.
Ben ve ailem buraya Efes-2024 tatbikatını izlemek üzere geldik. Ben de Ege Ordusu'ndan emekli bir albayım. O yüzden bu tatbikatlar bizim için silahlı kuvvetlerin milletiyle olan birlik ve beraberliğini göstermesi açısından çok önemlidir. O yüzden gururla ve tüylerimiz diken diken olurcasına bu tatbikatı izliyoruz ve gurur duyuyoruz. Ülkemizde, Türk Silahlı Kuvvetlerimizle.